Kıymetli dostlar, değerli izleyenler, şu anda çok tarihi bir mekandayız. Malum biz tarihi ve kültürel mekanları geziyoruz. Kültür aktivitesi olarak, tarihi bir e, mucibat olarak. E, şimdi çok önemli bir yerdeyiz. Neredeyiz? Eskiden dört bin ve iki bin yıllar arasında yaşamış ve uygarlığın e, önemli bir e, zeminini oluşturan Sümerlerin ziggurat dediğimiz tapınaklarının önündeyiz ve e, şimdi hocam konuşacak birazdan ama ben şunu iddia ediyorum. E, bu buraya gelen, bu zigguratları ziyaret eden ilk Türkler bizleriz. Aksini iddia eden olursa lütfen bizi tekzip etsinler. Şimdi konuyla ilgili bilgisine başvuracağız. Kim? Profesör Doktor Fatih Erkoçoğlu hocam zigguratın önünden bize açıklamalar yapacak.
Ediyorum.
Kıymetli hocam buyursunlar.
Sayın Müftüm. Zigguratlar eski Mezopotamya'da, Sümerler'de, Babiller'de, Asurlar'da kullanılan bir çeşit tapınak olarak ifade edilebilir. Tabii <clears throat> en eski ziggurat örnekleri basit yükselti platformları iken Ubeyd dönemini kastederek söylüyorlar. Milattan önce dört binli yıllara ait ve en sonuncusu da milattan önce altıncı yüzyıla ait. E tabi piramitlerin aksine zigguratların üst taraflarına bakıldığında tabi uzaktan görebilirsiniz. Düz olduğu anlaşılıyor.
Ben biraz zoomluyorum hocam.
Tabi bu fark ediliyor hocam.
Evet.
E, tabi e, basamak e, piramidi tarzı ilk krallık dönemlerinde son bulacaktır. Dikdörtgen, oval ya da kare platformlar üzerinde yükseliyor. Yapı görüldüğü gibi hocam pişmiş tuğla güneşte ya da efendim yakılarak oluşturuyor ama güneşte olması daha uygun.
Tuğla.
Çünkü alan çok da müsait tabi bu anlamda. Ee, <clears throat> bu tuğlaların özellikle astrolojik anlamlardan dolayı renklendirildiği ifade ediliyor. Değişik renklere sahip olduğu zamanında. Kat sayısı iki ila yedi arasında olduğu. Şu rampa dediğimiz kısımdan yukarıya doğru çıktığınızda da e, yukarıda bir türbenin olduğu ifade ediliyor. Tabi burasını belki söylemeyi unuttuk. Yani Nasiriye kentinde Irak'ın, biz Basra'dan sabah çıkmıştık.
Evet.
Takriben yüz elli yüz yetmiş kilometre geldik zannedersem, tam hatırlayamıyorum.
Evet.
Bayağı da bir e, boğuşmayla pasaport kontrollerinden sonra buraya ulaşabilmiştik. Ur kenti, tarihi Ur kenti burası. <clears throat> e, bu e, ziggurat olarak da aslında e, tanınmış e, örnekleri olan bir e, önemli bir ziggurattır bu. Bu arada toplamda otuz iki ziggurat keşfedilmiş. Bunlardan dört tanesinin İran'da, geri kalanlarının da Irak'ta olduğu ifade ediliyor. Zaten yarın ya da bir gün hocam e, şeydeki Babil'deki e, alanlara da gezme imkanı bulursak belki daha orada da farklı şeyler söyleme imkanımız olabilir. Tabii bu arada hocam hemen şu bilgileri de vereyim.
Ee, bizim bölümümüzden eski çağcı hocamız Esma Hanım'la ben yazıştım. Buraya gelirken biz buradaki e, zigguratı ziyaret edeceğiz demiştim. Ondan almış olduğum bilgiler şu şekilde, onları da siz yapıyı tasvir ederken ben buradan bahsetmiş olayım.
Evet.
Tabii bu yapı üçüncü Ur Devleti, yani Sümer Devleti zamanında milattan önce iki bin altmış bin dokuz yüz altmış zamanında başkent Ur şehrinde inşa ediliyor. Günümüze kadar gelebilmiş en sağlam zigguratlardan birisidir. Tabii bunun zaman içerisinde restore geçirdiği de her haliyle belli oluyor.
Evet.
Zaten Saddam Hüseyin zamanında bir atılımın olduğu, bilahare bunların e, tam, tamamıyla gözden düştüğü de bizim birkaç günlük gezimizde fark edilmektedir.
Hocam şu üstteki yer var ya, orası bak restorasyon olmamış orada.
Tabii, tabii.
Ee, orası eskiden kalan bölüm herhalde.
<clears throat> E, Kral Urnammu zamanında yapılmaya başlanmış.
Evet. Buyurun.
Oğlu Şulgi zamanında da yapımı devam etmiş. Yeni Babil Kralı Nebonidus zamanında yenilenmiş. En üstte tapınak yer alıyor. Genelde böyle yapılıyor zaten şeyler. Tabii Ur kentinin koruyucusu, koruyucu tanrısı olan Ay tanrısı Tanrı Nannar ya da Sin için yapıldığı ifade ediliyor. Nannar Sümercesi, Akatçasına da Sin olarak ifade edilebilir. Tabii aynı zamanda deniliyor ki Tanrı Sin'in Harran kentinde de tapınımı söz konusuymuş. Hani Hazreti İbrahim Urfa'da mıydı yoksa burada mıydı tartışmasına belki katkı niteliğinde olabilir. Ur kenti bura mı yoksa bizim Harran'daki mi anlamında bunu söyleyebiliriz.
Hı.
Hocam genel itibariyle verebileceğimiz bilgiler bu şekilde. Ha, belki şunu da söylememiz gerekebilir. E, buraya gelirken bir askeri hapishane gibi bir yere rastladık.
Hı. E bu burayı zannettik.
Biz zannettik ama o değilmiş.
Evet.
Buradaki tek yükselti de aslında bu yapı.
Bu yap, evet.
Tabii e, yani iki ila yedi kat olarak ifade ediliyor. E, tabii izin vermiyorlar rampayla yukarıya çıkmamıza.
Evet.
Bizim de böyle gönlümüzden geçmişti aslında.
Evet.
E, çıkabilsek çok mutluluk verici olacaktı. Ama e, yine de böyle bir zigguratın önünde bu konuşmayı yapmış olmaktan dolayı da mutluluk duyduğumu söyleyebilirim hocam.
Hocam e, teşekkür ederiz ama şöyle bir şey ben videonun başında söyledim. Katılır mısınız bilmem.
<laughs> Evet hocam.
Şimdi biz bakın ciddi anlamda pasaportlarla anamızı ağlattılar.
Tabii. Aa, tabii tabii.
Çünkü bir pasaport bir kere söylenir. Bunlar biraz şeylerini kaybetmiş maalesef. Uzun süredir devlet olmayınca, düzgün bir devlet e, ciddiyeti olmayınca ya o kadar zorluklarla geldik.
Tabii tabii. Devlet e, şeylerini kaybetmiş gözüküyorlar. Hmm. Tabii.
Şimdi buraya bu kadar zorluklarla gelinen bir yere kolay kolay kimsenin, bizim milletimizi söylüyorum ama bölgenin insanı bir şekilde yakın gelebilir.
Hmm. Tabii.
Biz geldiğimizi ilk gelen bizler olarak iddia ediyoruz. Ben ediyorum en azından.
Evet. Güzel.
Eğer bunun aksi bir durum varsa lütfen e, yorumlara yazar insanlar.
Tamam. Yazsınlar tabii hocam.
Evet.
Teşekkür ederim.
Başka ilave edeceğiniz bir şey var mı hocam?
Yok hocam, yeterlidir.
Peki Ur kentiydi burası.
Evet hocam.
Evet. Ben şöyle yakın merdivenlerde bir zoomlayarak e, videoyu sonlandırmak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Sayın Bey.
Değerli dostlar, e, hocamız Profesör Doktor Fatih Erkoçoğlu e, zigguratlarla ilgili sizlere bilgiler sundu. Gerçekten bizim için önemli tarihi bir gündü. Bu e, Sümerler malum yazıyı da bularak dünya uygarlığına, medeniyetine büyük katkılar yapmış ve matematik, fizik, tıp neyse birçok e, ilim dalında da e, özellikle de matematik alanında çok üst seviyelerde efendim çalışmalar olmuş, eserler bırakmışlar. Yani insan diyor ki dört bin yıl önceki bu adamlar bu seviyeye ulaşmışken biz şu zamanlarda hala temizlik sıkıntısı çekiyoruz şu ülkede. Yani insanlar e, bazı noktalarda yani bunları görerek hiç ders çıkarmıyorlar demek ki. E, neyse ben sözü çok uzatmayayım. Böylelikle bitireyim. Yani çok daha ileri seviyelere <laughs> o kadar teknik imkansızlığa rağmen gelmişler. Piramitlerden de belki bunu Mısır'da da söylemiştik. Bu da öyle bir şey olsa gerek. Netice-i kelam, tarihi Ur kentinden Sümerlerin bu zigguratının önünden yaptığımız yayın burada son buldu. Bir başka tarihi mekanda tekrar buluşmak, görüşmek üzere. Efendim e, hepinize saygılar sunuyoruz. Hoşça kalın diyorum efendim. beş Şubat iki bin yirmi dört Ur kenti.